Çöl ve Deniz Arasında sergisine bakalım, hemen sonrasında klibi ve şarkıyı dinleyeceğiz.
Cezayir, Fas, Filistin, Libya, Lübnan, Mısır, Suriye, Tunus ve Ürdün'den modern ve çağdaş sanat eserleri Pera Müzesi'nde. Çöl ve Deniz Arasında sergisi Ürdün Ulusal Güzel Sanatlar Galerisi'nden bir seçki.
National Gallery of Fine Arts was created in nineteen eighty.
Ürdün Ulusal Güzel Sanatlar Galerisi bin dokuz yüz seksen yılında üçüncü Dünya veya gelişmekte olan ülkelerden bir koleksiyon oluşturmak amacıyla kuruldu.
The aim of the uh, gallery was to build a collection of works from the third world, or what we call the developed, I don't know what they're calling us nowadays, the developing world.
Bugün eser sayısı üç bini aşan koleksiyonumuzda Türkiye ve Arap ülkelerinden, Asya'dan, Afrika'dan, hatta Papua Yeni Gine'den bile eserler var.
We have works from
Ürdün Kraliyet Güzel Sanatlar Derneği'nin kurucusu Prenses Vicdan bin Fabaz Al-Haşemi aynı zamanda bir sanatçı ve sanat tarihçisi.
political environment, whether social environment, whether natural environment.
Şu sıralarda Filistin gibi konulara eğilen çok sayıda sosyopolitik iş üretiliyor.
So you see now a lot of uh, uh, socio-political works, what I call, uh, showing the uh, were the uh, like the Palestinian question, for example, okay?
Başka bir grup sanatçı Avrupa etkilerinden kurtulup kültürel ve sanatsal bir kimlik oluşturmaya çalışıyor. Bir üçüncü grupta ne kimlik ne de politika ile ilgileniyor. Tek dertleri nitelikli sanat üretimi. Bölgedeki iklime göre zaman zaman bu üç trendten biri diğerinin önüne geçiyor.
And uh, a lot, there is another group of artists.
Al-Haşemi'nin İstanbul'a ilişkin gözlemleri ise şöyle.
Istanbul is a very important focal point for contemporary art.
İstanbul güncel sanatın çok önemli odak noktalarından biri. Biyenaller, birbiri ardına açılan modern sanat müzeleri ve özel galerilerle Orta Doğu'da sanatın gelişiminde önemli bir rol oynuyorsunuz.
And really and truly, I think uh, the progress as an, uh, whether the biennales, I've attended many biennales, several.
Ama İstanbul yüzünü fazlaca batıya dönmüş durumda. Biraz daha doğuya bakmalı.
Sergi yirmi bir Nisan'a kadar açık kalacak.